Evet, Musa Bilgiç hocamla keyifli sohbetimiz devam ediyor. Az sonra cuma duamız olacak. Hazreti Ali'nin duası var. Reklama gitmeden önce demiştik ki bir boşanma var. Belki bu haberi gördünüz daha önce. Boşanma 3 telaklı oluyor değil mi hocam?
Evet.
Boş ol, boş ol, boş ol dediğin zaman
Farklı zamanlarda ama.
nasıl?
Yani onu biliyorsunuz Cenab-ı Allah, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de nikahı emretmiş. Talak dediğimiz bir de Talak Suresi diye bir sure var.
Hı hı.
Boşanma suresi yani. Boşanmanın da hükümlerini belirtmiş. Sevgili Peygamberimiz her şeyin bir usulü, bir adabı olduğu gibi boşanmada da bir usul, bir adab olduğunu bize öğretmiş. Sünni boşanma dediğimiz, yani sünnete uygun olan boşanma.
Hı hı.
Yani böyle kırıp dökmeden, incitmeden, taraflar zarar görmeden farklı dönemlerde bu hakkın kullanılmasıdır. Cenab-ı Allah bu hakkı evet erkeğe vermiş ama bunu bir anda böyle hepsini bir anda kullanmayı değil de böyle yapanlar da var tabii. Bu yanlış bir uygulama. Düşüne düşüne. Niçin bunu üç farklı zamanda? Mesela bir tanesini hakkını kullandı. 10 gün 15 gün geçti, düşünmeye başladı. Ben bu hakkımı kullandım ama çok yanlış yaptım. Ben bir daha böyle bir hanım bulamam. Veyahut da bir daha böyle bey bulamam demeye başladı. Kendini toparlasın, kendine gelsin diye zamana yaymış.
Hı hı.
Ama şimdi siz bunu zamana yaymadan benim böyle bir hakkım var, işte 3 talakla değil seni 3000 talakla boşadım deyip kızgınlıkla boşuyorsun. Ondan sonra soluğu müftülükte alıyorlar. İlla müftü beyi görmek istiyoruz. Niye kardeşim? Çok pişman olduk. Acaba bunun bir kurtarır yanı var mı diye fetva arıyorlar.
Var mı? Var mı peki kurtarır yanı?
Ya bakıyoruz tabii, dinliyoruz tarafları. Ne dedi diyoruz mesela. Bazen tek tarafı dinlemek de bizi yanıltabiliyor. Tek taraf işine geldiği gibi konuşuyor.
Ama her zaman öyledir ya hocam yani.
Mahkeme de böyle, mahkemelerde de böyle. Tek tarafı dinleyerek hüküm veremez hakimlerimiz. Hep karşı tarafı da dinlerler, tarafları dinlerler, şahitleri dinlerler.
Doğru.
Biz de tarafları dinliyoruz. Eğer sünnete uygun bir boşanma şekli olmamışsa o bütün yaptığı o talakı 3000 defada boşasa bir sayıyoruz. Hadi kardeşim bir hakkınız gitmiş, diğer haklarınız duruyor diyerek bizim Diyanet İşleri Başkanlığımızın Din İşleri Yüksek Kurulu'nun verdiği fetvalara göre, bir kurul fetvasına göre hareket ederek onları kurtarmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi bu haberi belki siz de duymuşsunuzdur. Sevgili izleyicilerimiz, sizler de duymuşsunuzdur. Dubai Prensesi geçen yıl çok gösterişli bir düğünle evlendi.
Ve evlendiği kocasını Instagram üzerinden boşadı. Tek bir mesajla ayrıldı. 3 kere üst üste boş ol diyen prenses o anda ipleri koparttı. Hatta prenses paylaşımda sevgili kocam, diğer arkadaşlarınla meşgul olduğun için boşanmamızı ilan ediyorum. Seni boşuyorum, seni boşuyorum, seni boşuyorum. Kendine iyi bak eski karın diye bir mesaj atıyor.
Evet. Şimdi burada hanımefendinin boşama yetkisi yok. Ama şöyle olmuş olabilir. Prenses olduğu için bu da var bizim var.
Ama o yetkiyi almış olabilir mi?
Tevfizi talak diye bir şey var. Tevfizi talak demek boşama yetkilerini eşinden almak demek.
Şimdi aslında kadınları da bu konuda bilgilendirelim.
Evet.
Yeni evlenecek olanları. Tamam, din erkeğe vermiş bu hakkı ama kadın da galiba o nikah kıyılırken o hakkı isteyebiliyor.
Nikah kıyılırken de isteyebilir, sonrasında da isteyebilir. Mesela adamın karakterine çok güvenmiyordur. Diyordur ki bu beni yarın en sıkıntılı bir zamanda ya da işte öfkelendiğinde beni boşayabilir.
Yarı yolda bırakır.
Benim elimde sağlam güvence olarak bir talak hakkı kalsın ki beni boşayamasın diye buna tevfizi talak deniyor.
Evet.
Talakın devri gibi bir şey yani. Bu böyle bir hakları var. Ama bu haklarını nikah esnasında istemesinler. Neden nikah esnasında istemesinler? Şimdi nikahta en mutlu gün. Böyle bir boşanma, tatsız bir konunun yani bir hakkı bana ver diyerek bir güvensizlik telkin etmek erkek tarafında bir şeye sebebiyet verir. Ya bu kız
Sonra da sinsilik olmaz mı hocam sonradan?
zaten baştan boşanacağı belliymiş, bak haklarını da hemen alıyor falan gibi.
Öyle mi?
Ben
Sonra peki bu samimiyetsiz olmaz mı?
sonra alabilir.
Yani ne oldu, nikahta aklın başında yok muydu? Ben derim öyle bir şey olsa.
Şimdi bunu sonrasında eşiyle konuşup bana bir hakkını devret diyebilir.
Diyebilir. Peki.
Diyebilir. Şimdi bunlar bizim tam ölçülerimiz değil. Ben size söyleyeyim. Yani Dubai prensinin, prensesinin yaptığı işler bizim hiç ölçümüz değil yani. Bunların
Yok, ölçü olarak söylemedim ama kadınların da, yani burada belirtmek istediğimiz, kadınlar da aslında nikah kıyılırken o hakkı alabiliyorlar.
alabiliyorlar.
Şimdi ya hayatına bir eş alıyorsun, aslında kaderini belirliyorsun. Hani bir kadın ya da bir adam seçtiğinde aslında bir hayat seçiyorsun.
Tabii.
Düşünsenize, Ankara'da hayatlarını birleştiren bir çift, erkeğin farklı şehirlerde olması nedeniyle, haber şöyle, hemen sizinle paylaşmak isterim. Erkeğin farklı bir şehre tayin olması sonucuyla hiçbir araya gelemiyorlar. Ve daha sonra, daha doğrusu erkek öyle sanıyor.
Onu eşi oyalıyor halbuki. Hiç tayin istememiş ve çok enteresandır ki temiz de kalpliymiş. Bakın bu erkek bunu nasıl öğreniyor? Düşünsenize evliler ve 9 yıldan beri hiç bir araya gelemiyorlar. Adamcağız da tayini çıkmadı diye bekliyor.
Evet.
Şimdi bu da günah değil mi?
Ya günah olmaz mı?
Böyleyse ayrı yaşayacaksan niye evleniyorsun?
Değil mi?
Niye o adamın da hakkına giriyorsun?
Evet. Yani şimdi dünyanın bin bir türlü hali var diyoruz. Bazen bu biraz daha artıyor. 2000, 3000'e çıkıyor.
Maalesef.
O hallerden bir hal. Bunun benzeri vakalar kamuda her zaman yaşanan vakalar. Ama tabii demin ne dedik? Mutlaka çıkar dedik.
Çıkar.
Yalancının mumu yatsıya kadar ama şimdi yatsıya da kalmıyor dedik.
Kal. İkindi dediniz ya.
İkindine falan çıkıyor. Çıkmış. Bak şimdi ne oldu? Tayin istemediği ortaya çıktı. Bir mahcubiyet, bir yalan ortaya çıktı, bir mağduriyet.
Yalancılığı ortaya çıktı.
Yıllarca, senelerce bir insan, hani bizde eş durumundan tayin vardır. Devletimiz bu hakkı tanımış. Niye tanımış? Evlilik birliğinin sağlanması açısından. Yani birisi orada, birisi orada olmasın. Yuvalar bir an önce birleşsin, bir araya gelsin diye devletimiz kolaylık tanıyor. Mesela eş durumundan tayin, sağlık sebebiyle tayin diye tayin haklarımız var. Şimdi geç bile kalmış beyefendi bunu öğrenmekte.
9 ne bilsin adamcağız yani, hani iyi niyetli karısını bekliyor. Şimdi dediniz ya insanın bin bir türlü hali var. Halden hale bürünüyoruz. Bu yaşadığımız dünyada artık haberlere bile şaşırmıyorsunuz değil mi? Artık yani bu çok acı bir şey aslında.
Tabii çok acı.
Şaşıramaz olduk yani. Ha, üzülüyoruz ayrı ama bu ya, normalleştiriliyor artık yani. İzmir'de büfe işleten bir esnaf yiyip içen, hesabını ödemeyen akrabalarından, bedavacı akrabalarından öyle bir bıkmış ki ya adam esnaf. Akrabaları her gün geliyor, her gün yemek yiyor. Sonra adam dayanamayıp öyle bir pankart asmış ki görenler ne diyeceklerini şaşırmışlar.
Evet.
Valla onları hiçbir şey durduramaz öyle o yüzsüz akrabaları değil mi hocam?
Değil mi? Evet.
İstediğin yere pankart as. Yazık günahtır. Hep zaten şeyimiz bu. Bir kereden ne olacak? Arkadaşlar her şey bir kereyle başlıyor.
Yani akrabalar burayı aşevi zannetmişler herhalde.
Aşevi zannetmişler, yazık.
Halbuki burası bir ticarethane. Buranın masrafları var, geliri var, gideri var. Çok da böyle insanlara yük olmamak lazım. Yani asalaklık gibi bir şey oluyor bu. Tamam akrabaları koruyalım, gözetelim ama bu kadar da değil. Yani ye iç ama akrabayla alışveriş yapma diye güzel bir söz var.
Evet.
Değil mi? Neden? Çünkü ileride kötü olabilirsin falan gibi. Zaten kendini bilen insan Ne yapar? Akraba da olsa, arkadaşının dükkanı da olsa elini cebine atar. Kardeşim benim de bir desteğim olsun der, ücretini öder. Ha, adam ikram ediyorsa ayrı konu. Ya ben senden para almam diyebilir.
Evet.
Bunlar bizim kültürümüzde olan şeyler. Ama sen orada zoraki, bu pazarda da olur bazen böyle. Adam ondan tadar, bundan tadar. Adam eline ekmeği almış, biraz peynir oradan alıyor, biraz zeytin, kahvaltıyı bedavaya getiriyor. Yani şimdi bunlar asalaklık.
Adam zaten hocam akrabalar giremez diye pankart asıyor. Amcaoğlu yine geliyor.
Evet.
Arkasından diyor ki amcaoğlu diyor gidişin olsun da dönüşün olmasın inşallah. Yani hayattan soğumuş adamcağız.
Evet. Evet.
Peki şimdi hep deriz ya hocam, hep de programlarda da konuşuyoruz. Valla hiç düşmanlığı uzakta aramayın. Düşman en yakınınızda.
Evet.
Bir söz var ya hani ağacın kurdu içinde olur.
Doğru.
Bir ağaç bozulmaya başladıysa içindeki kurt ya da kökündeki
Değil mi? Zararlı.
zararlı,
Onu kemiriyordur.
evet zararlı maddeler onu kemiriyor falan filan. Dolayısıyla aslında hiç uzakta aramamak gerekiyor. Ağacın kurdu içindedir. Bunu unutmayın. Akrabanın akrabaya akrep etmez ettiğini. Vallahi. Şimdi Allah'ım tabii bu en basit konuştuğumuz şey.
Tabii.
Şimdi öyle bir haber gelecek ki bu haberi okurken ve dinlerken hepimizin kanı dondu. Niye? Böyle gerçekten vicdansız insanların, program başında söyledim. Yeryüzüne inen, hani dedik ya şeytan yeryüzünde var mı? Alın. Şeytanların haberini veriyoruz size. Bunlar şeytan, bunlar mesleğin yüz karaları, bunlar mesleğin çürük elmaları. Yeni doğan bebekleri SGK'dan para almak için gereksiz yere özel hastanelerin yoğun bakımlarına sevk ederek vurgun yapan çete insanları Nisan ayında çökertilmişti bu çete.
Evet.
Hatırlarsınız haberi. Bu çetenin içerisinde doktorlar ve hemşireler var. Düşünsenize canınıza emanet ediyorsunuz. Be ahlaksızlar, be vicdansızlar. İnşallah iki cihanda yeriniz olmasın. Bu hemşirelerin ve doktorların başrolde olduğu skandalda tam 12 tane bebek hayatını kaybetmişti. Gündeme bomba gibi düşen yeni doğan skandalında soruşturma tamamlandı. İstanbul ve Tekirdağ'da düzenlenen operasyonlarda 112 acil çağrı merkezinde çalışan kişilerle ortak yapıyorlarmış hocam bu işi.
Oo.
Özür dilerim. Vallahi kanım donuyor haberi okurken ve haberi size sunarken.
O kişilerle ortak hareket ediyorlar. Bebek acil hastalarını önceden anlaştıkları özel hastanelerin yoğun bakım ünitelerine sevk ediyorlar. Haksız kazanç elde ediyorlar burada. Ve aralarında doktorları da yer aldı. Onlarca kişi gözaltına alındı. Yeni Doğan çetesinin kan donduran konuşmaları ortaya çıktı. Duydunuz mu o konuşmaları?
Evet, duydum.
Ölüm mesajları bunlar. Sen nasıl bir insansın? Sende nasıl bir vicdan var? Bize göre sen şeytanın, sizler daha doğrusu şeytanın ta kendisisiniz. Şimdi isim vermeyeceğim. Hemşire diyor ki bir tane kalan ilacı çocuğa yaptık hocam diyor. Bakın konuşmalar burada.
Evet.
Hemşire. Doktor diyor ki peki işe yaradı mı bari diyor. Hemşire de diyor ki hiçbir işe yaramadı. Doktor diyor ki tüh boşa mı gitti? Hemşire diyor ki niye ona yaptınız ki? Ben zaten bilmiyorum. Doktor diyor ki en azından ben gelinceye kadar yaşasın diye yaptım diyor. Bak ben gelinceye kadar yaşasın diye yaptım. Yine hemşire yani bilmiyorum vallahi çok tuhaf şeyler yapmışsınız hocam. Bir tane bıraksaydınız keşke. Sarıkaya'ya yapardık diyor. Sarıkaya kim? Diğer bebek.
Evet.
Tekrardan doktor diyor ki vallahi haklısın diyor. Yani hemşire diyor ki burası kan dondurucu hocam yani. Kan dondurucu. Allah sizin yani beddua da etmek istemiyorum bu cuma günde ama Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Amin.
Ne bu cihanda ne öbür cihanda yeriniz olmasın. Bu insanların bebeklerin ölümüne sebep oldunuz. Aileleri de öldürdünüz. Allah sizi iki cihanda hiçbir yere koymasın. Sarıkaya'nın da vallahi fişini çekeceğim hocam gelmezseniz diyor. Hemşire doktora. Yani ne demek fişini çekeceğim?
Öldüreceğim demek.
Öldüreceğim diyor. Doktor soruyor. Nasıl? Sarıkaya'nın da fişini çekeceğim işte hocam az kaldı diyor. Bak doktorun ahlaksızlığına bak. Ha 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 diye gülüyor. Dedemin fişi diyor. Hemşire cevap veriyor yine gülme emojisiyle. Ha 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 çekeceğim fişi hocam, çekiyorum. Doktor yine diyor ki kız Halime'yi boş ver. Sarıkaya el ayağı toparlıyor mu? Sabah toparlıyor dedi Selin. Yok hocam ne toparlaması diyor. Yani böyle daha okuyamayacağım bile hocam yani.
Evet, evet, evet anladım.
Bu konuşmada İstanbul'da mı Türkiye genelinde mi Hüseyin kaç tane? Türkiye genelinde tam 19 özel hastane bu işin içerisinde. Nasıl?
Sen canını emanet ediyorsun.
Evet.
Sen evladını emanet ediyorsun. Ve bir çetenin eline düşüyorsun. Ve 19 hastane bu işin içerisinde. Böyle acımasızlık, böyle vicdansızlık, böyle ahlaksızlık görülmedi. Ama yine söylüyorum, bunlar mesleğin içerisindeki çürük elmalar. Bunlar mesleğin yüz karaları.
Evet. Şimdi biz günlerce neyi konuştuk? Narin kızımızı konuştuk değil mi? Sonra Sıla kızımızı konuştuk. Şimdi bunlara 19 bebek daha mı eklendi? 12 mi 19 mu?
12 hocam şu anda.
12 diyelim.
12.
Şimdi şöyle söyleyelim. Özellikle bu yargıya artık intikal etmiş. Zaten biz yargıya güveniyoruz. İnşallah yargımız bunlar hakkında gerekli cezayı en ağır şekilde verecektir.
Para için öldürüyorlar bebekleri. Ve hiç hocam en ufak bir şey emaresi yok yani.
Şimdi
Konuşmaları görüyor musun? Sanki ütünün fişini çekiyor.
evet. Evet. Şimdi bütün bunlar Tekvir suresinde hep o ayetleri hatırlıyorum. Cahiliye döneminde kız çocuklarını öldürüyorlardı ya. Şimdi de bu cahiliye dönemi bitmez kıyamete kadar. Hep o dönem devam eder. Ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zembin kutilet. O küçücük yavruya diyor sorulduğunda sen hangi suçun sebebiyle öldürüldün? Şimdi bu çocukların ne suçu var? Bu beyefendiler biraz daha fazla para kazanacağız, yoğun bakım ünitelerinde bu çocukları tutacağız diye gereksiz yere her güne bir para yazılıyor değil mi? Bunu böyle bir kendilerine çark kurmuşlar, sistem kurmuşlar.
Tabii. Bir de kurdukları sistemde şöyle, yavrularım benim, ah canlarım, yeni gelen her bebeğe aralarında bir şifre koymuşlar. Kek geldi.
Bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bunları yapanlar cezalandırılacak, bu bir.
İnşallah.
İkincisi, bunları yapanları denetlemeyenler de cezalandırılmalı. Düzgün denetlemeyenler.
%100.
Çünkü bir suç kendiliğinden oluşmaz. Meydan boş bulunduğunda, yani meydan boş kalınca ne olur? İşte böyle ahlaksızlıklar gün yüzüne çıkar. Bunları denetlemesi gereken kişiler de mutlaka hesaba çekilmelidir. Hesaba çekilince inşallah ne olur? Ha, bu meydanın boş olmadığı gözükür. Bundan sonra hiç kimse bu sebeple mağdur edilmemiş olur, mağdur olmamış olur.
Evet.
Şimdi biz biliyoruz ki insan öldürmek dünyanın en kötü şeyi, en büyük günahlarından bir tanesi. Hele hele daha dünyayla yeni tanışmış masum bir bebeği, siz o masum bebeği öldürürken sadece onu öldürmüyorsunuz ki, onun annesini de öldürüyorsunuz, babasını da öldürüyorsunuz. Düşünün, o küçücük yavruya umut bağlamış anneler, babalar, dedeler, neneler ne oluyor? Yani bütün dünyaları yıkılıyor.
Nasıl bir psikopatlık hocam, nasıl bir vicdansızlık. Mesela ben bu haberleri görünce hakikaten kendimden bile korkuyorum artık, biliyor musunuz? Yaşamaktan korkuyorum, arkama dönüp bakıyorum. Var olan herkesten şüphe ediyorum. Çünkü düşünsenize evimde mesela bir, hepimizin evde vardır. Karınca sürüsü oluştuğunda karıncaları kağıda toplayıp tek tek dışarı atıyorum. Hadi artık siz yuvanıza gidin, buraya ait değilsiniz diye.
Evet, evet.
Ya bir insan öldürmek, bir bebeğin fişini çekmek, bir insanın canına kıymak.
İşte bunlar hep tabii yani merhametsizliğin, vicdansızlığın, insanların gözünün paradan başka bir şey görmediğinin maalesef günlerini yaşıyoruz.
Bunlar kıyamet alametleri herhalde.
Ama bizim tek tesellimiz şu: dünyanın, yaşlı dünyamızın, yani bugüne kadar gelen dünyada iyilik taraftarları da olmuş, kötülük taraftarları da olmuş. Şimdi bunlar kötülük örnekleri. Dünyada herkes böyle değil. Yani bu kötülük örnekleri olacak ama kötülerin cezası da hak ettiği gibi verilecek ki iyilerin yüreği soğusun.
İnşallah 266 yıl hapsi istenmiş.
Ne güzel. Yani hatta şöyle söyleyelim. Bunlar tabii hukuki olarak karşılıkları. Bizim inanç değerlerimize göre bu kişilerin aslında kısas yapılması gerekir. Sen ki bir canı ortadan kaldırdın. Rabbimizin emri, Kur'an-ı Kerim'deki emri, veleküm fil kısası hayatun. Kısasta hayat vardır diyor. Sen bu çocuğu madem ki ölümüne sebebiyet verdin, hiçbir şeyi olmadan, yani ne diyelim hani bir görev hatası olur, bir şey olur. Sen resmen zaten bu çocuğu öldürmek üzerine kurgulamışsın sistemini.
Hocam kan donduran bir sistem bu.
Burada amden, yani kasten ve Arapçadaki ifadesiyle kasıtlı bir öldürme fiili var. Bunun cezasının da öldürürsen öldürülürsün. Hükmü gereğince bu şekilde olmasını tabii ki biz inanç değerlerimize göre arzu ederiz ama yasalar neye göre ceza veriyorsa inşallah bunlara hak ettikleri cezalar, hatta fazlasıyla demeyelim de hak ettiği, herkes neyi hak ediyorsa hak ettiğini alsın.
Yo hocam fazlasıyla. Yo yo yo. Yok hocam bunlara fazlasıyla.
Tamam, fazlasıyla olsun ki bir daha da ibreti alem olsun.
Bunlara fazlasıyla yani. Siz düşünebiliyor musunuz hocam? Çocuğunuzu hastaneye emanet ediyorsunuz.
Tabii, tabii.
Yoğun bakıma bırakıyorsunuz. Şimdi bütün yoğun bakımdaki bebekleri olan annelerin yüreği ağzındadır.
Tabii, tabii, evet.
Bunların hesabı sorulmalı. Bu insanların vicdanı nasıl rahat edecek?
Evet.
Düşünsene çocuğun hasta, yoğun bakımda ama senin yüreğin ağzında. Hem onun yaşam mücadelesi için yüreğin ağzında, hem ona bir şey olur mu kaygın var.
Evet. Evet. İşini güzel yapanlara da zarar bu. Yani işini güzel yapan, hakkaniyetle çalışan kurumlar, müesseseler, hastaneler, bunların yaptığı bir lüzumsuzluk, bir densizlik, bir haksızlık sebebiyle ne oluyor? Onlar da bir şüphe altında, töhmet altında bulunmuyor mu?
Evet.
İnsanların bir ön yargısı oluşmuyor mu?
Öyle olduğu için inşallah herkese hak ettiği ceza verilsin ve cezaların zaten Kur'an-ı Kerim'de ukubat diye geçer.
Amin, amin.
Ukubat yani kimsenin yaptığı yanında kar kalmasın diye İslamiyet getirmiştir bu cezaları. Hatta biz İslami hükümleri açıklarken bir itikat, iki ibadet. İtikat neye inanacağız, nasıl inanacağız? İbadet inandığımız varlığa nasıl kulluk yapacağız? Kulluk ödevimizi nasıl yapacağız?
Hı hı.
Bir de muamelat var. Muamelat da nedir? İşte diyelim ki boşanmayı sordunuz demin ya. Evlenme, boşanma, ticaret, alma, satma, miras. Bütün bunlar muamelat. Bir de ukubat var ki. Çünkü Allah'ın yeryüzünde bütün kulları uslu durmuyor. Böyle yaramaz kulları da var. Böyle ahlaksız kulları da var.
Maalesef.
Bunların da yaptığı cezalandırılacak ki caydırıcılık olsun.
Evet.
Bir daha da kimse böyle işlere tevessül edemesin.
Vallahi Allah evlatlarımızın gözünde yaş görmemizi nasip etmesin.
Amin.
Ayaklarına taş değdirmesin.
Amin. Amin.
Gözlerine yaş indirmesin. Allah hepimizi iyi, ahlaklı, vicdanlı, aklıyla vicdanı arasında uzun mesafe olmayan insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Zaten bakın şu anda yani bir hukuksal bir süreç başlatıldığı için görüntüye veremiyoruz ama hiçbirisinin yüzünde nur yok.
Evet.
Bakın yüzlerine, hiçbirisinin yüzünde nur yok.
Bir şey daha dikkatimi çekti Nur Hanım. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Ben izledim o Savcı Bey tehdit konuşmalarını. O yansıyan yani kamuoyuna yansımış savcımızın yürekli bir cesaretle onu sen misin beni böyle tehdit eden deyip onları kayda alınmış kanuni olarak, işte böyle işler var denmiş ya.
Tebrik ediyoruz Sayın Savcımızı gerçekten. Evet. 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 Evet.
Bunun gibi çok insanlar var böyle yüzsüz, kendini müsteşar tanıtıp başka bir şey tanıtıp insanları netice almaya çalışan.
Var. Diyorum ya, Allah ıslah etsin ve iyilerle karşılaştırsın.
Yani bunların en ağır ceza verilmesi lazım bu tiplere.
Amin.